Merhaba arkadaşlar. Çarşamba günü saat yaklaşık beş buçuk gibi e, özel tim ve güvenlik şube ve TEM şubenin operasyonu ile birlikte evden gözaltına alındık. E, Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan kayyum rektör Melih Bulu'yu protesto etmek amacıyla gittiğimiz eylemin ardından. E, daha öncesinde iki bin dokuz yüz on birden dolayı bir operasyon görülmüş, duyulmuş bir şey değildi zaten. Ama e, ne kadar korktukları aslında buradan da belli olmuş oluyor. Ters kelepçeyle birlikte hastaneye kadar götürüldük. Oradan Matan'a yine ters kelepçe şeklinde götürüldük. Darp edildik, işkence gördük. Ancak susmayacağız. Biz e, hala söylediğimiz şeylerin arkasındayız. Gençliğin birlikteliğiyle, gençliğin dayanışmasıyla ve gençliğin mücadelesiyle kayyum rektörler de, bütün kayyumlar da, iktidar da zaten yerinden oynadı. Bunu bu operasyonlar sonucuyla da görüyoruz. Melih Bulu istediği kadar bir şeyden habersiz davransın, istediği kadar ben e, metal dinliyordum desin. Bizim için hiçbir önemi yok. Baki olan öğrenci dayanışmasıdır. Herkese geçmiş olsun.